Yulaftan pofuduk poğaça tarifi. Hem de tanesi sadece yüz yirmi kalori. Karıştırma kabımıza iki buçuk su bardağı yulaf unumuzu, bir yemek kaşığı karnıyarık otu tozumuzu, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bir çay kaşığı karbonatımızı dökerek karıştırıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu, yumurtamızı ve aktif ettiğimiz mayamızı ekleyerek karıştırıyoruz. Hamurumuzun üzerini streçleyerek bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. bir saat mayalandıktan sonra hamurumuzun yumuşaklığı bu şekildedir. Tezgahımıza biraz yulaf unu serperek hamurumuzu eşit bezeler halinde sıralıyoruz. Ben bezelerimi küçük tuttum. Yaklaşık on adet beze çıktı. Daha sonra bezelerimizi düz bir şekilde açarak içerisine lor peyniri koyuyoruz. Dilerseniz siz beyaz peynir ya da istediğiniz peynirden de koyabilirsiniz. Üzerini bir bezle kapatarak on dakika kadar tepsi mayası yapıyoruz. Daha sonrasında ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Üzeri için susam ve çörek otu kullanıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık bir yirmi dakika pişiriyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra servise hazır. Sağlıklı beslenenler ve diyette olanlar için gönül rahatlığıyla tüketebileceği bu poğaçamızın tanesi yüz yirmi kaloridir. Yumuşacık pofuduk bir dokuya sahiptir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın.